Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi tavukların yemini suyunu vereceğiz. Şuradan hemen başlayalım. Rosların etlik yemini verelim. Ross üç yüz sekiz, pardon, Sasoların, Rosların demişim. Sasoların yemini vereceğiz. Şöyle. Allah ya bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tavuklarımız çıkmış dışarı. Hepsi şu anda aç bir şekilde bizi bekliyor. Gel. Burada sasolarımız var. Astrolop var yarkamız. Tintetimiz var. İki tane de mavicimiz var. Şimdi gideceğiz. İki adet tavuğumuz var burada. Onlara yem vereceğiz. Bunlar da yesin. İçeride yarkalarımız var. Yarkalarımıza da yem vereceğiz. Şöyle. Yarkaları da bugün etlik yem vereceğim. Ortalama kırk elli tane yarkamız var. Ve bugün gidecek olan sevkiyatlarımız var arkadaşlar. Gidecek olan sevkiyatlarımız var. Evet. Burada Sussex yarkalarımız. Maşallah. Bunun içinin deliklerini kapatmak için ayrı bir sistem yapacağım. Ee, bugün fırsat bulursam yemliği de yenilemiş olacağım. Suyumuza bakalım. Suyumuz var. Şimdi gidelim. Bugün gönderecek olduğumuz e, mavici ve mavici ve paçalı civcivlerimiz var yarka. Onların da yemini verelim. Onların da yemini suyunu verelim. Bak çıkmış. Maşallah ne kadar güzel. Maşallah. Bembeyaz bembeyaz. Allah'ım esirgesin. Bugün onlar gidecek. Onları göndereceğiz. Birazdan kolileri hazır. Sevkiyatlarını yapacağız. Şimdi geriye kaldı. Ee, şurada İspenç yarkalarım var. Yüce Kuşin yarkalarım var. Onlara vermek. Onlara da verdik mi? Sultan var. Osmanlı Sultanı bir tane. Bakalım buradaki hayvanlar ne alemde. Ya Allah ya Bismillah. Güzel ispenç yarkalarım var burada.
Evet, şimdi şurada taylarımız var. Tayların yemini de katalım. Bunlar yurt dışı kanı. Tayland ırkı. Aslında tayların yumurta yemi var. O yüzden tayları fazla bir ilave yapmayacağız. Belki suyunda ilave, sularını tazeleyeceğiz. Brahmanın suyu dökülmüş. Brahmanın suyunu tazeleyeceğiz. Yemine bakalım. Yem durumu ne? Günlük Brahmaları salıyoruz. Brahmaları günlük salıyoruz. Stres Brahmalar için iyi değil. Ee, Brahmalar strese girdi mi yumurta verimi çok hemen düşüyor. O yüzden maşallah horozumuzun paçalarına bak arkadaşlar. Tavuklardaki paçayı görüyor musun? Şimdi bunlara biraz mısır vereceğim. Az miktar mısır vereceğim Brahmalar için. Biraz şöyle ah, etlik katalım. Biraz yumurta yemi katalım. Biraz da mısır koyalım. Brahmaları anca doyuruyoruz. Çünkü ortalama iki yüz elli iki yüz iki yüz elli gram yem tüketiyor. Yani yedi tane Brahma ortalama bir buçuk iki kilo yem tüketiyor günlük. Ondan dolayı ondan dolayı Brahmalara maşallah.
Haydi gelin şimdi civcivlerin yanına gidelim. Şimdi civcivlere de yem vereceğiz. Civcivlere de yem vereceğiz. Önce civcivlere yem vermek için şuradaki şeyimizi alalım. Civcivlerin de yemini, suyunu kontrol edelim. Civciv büyütmek zor arkadaşlar. Yani şundan dolayı zor diyorum. Bir tane iki tane civciv büyütmek kolay. Ama böyle elli, yüz, yüz elli, iki yüz tane civciv büyütmek daha zahmetli, daha yorucu. Çünkü e, bir tanenin ilgilenmesi basit. Ama elli tanenin ilgilenmesi riskli. Niye riskli? Çünkü bir tane de bir hasta olduğunda hemen iyileştirebilirsin ama elli tane de atıyorum bir tane hasta olduğunda ona ayırmak zorundasın. Çünkü o hastalığı diğerlerine bulaştırma riski var. Yeni çıkım civcivlerde, yeni çıkım civcivlerde değerli dostlar, yeni çıkım civcivlerde değerli dostlar, önemli olan hususlardan biri şudur. Sıcaklık önemlidir. Çünkü sıcaklık otuz beş derecenin altında olduğu civciv üşümeye girer. Üşümeye girdiği için de kırılır. Selamun aleyküm. Ya Allah ya Bismillah maşallah. Maşallah. Bugün bunları da göndereceğiz Yusufcan abimize. Bugün bunları da göndereceğiz. Yusufcan abimize göndereceğiz. Evet. Şöyle. Burada Hintlerimiz var. Hintlerimiz maşallah. Evet, acıkmışlar. Sesleri geliyor. Hemen şöyle şuraya bakalım. Burada gidecek olanlar var. Maviciler var. Maviciler var. Gidecek olanlar var. Burada cüce koşinlerim var. Cüce koşinlerim var. iki artı bir. Burada bir sürü cüce koşinlerim var. Maşallah maşallah maşallah.
Burada ispençlerim var. Rahibe fizanlarım var gidecek olan. Şöyle. Burada maviciler, astroloplar. Şöyle yemlerine bir bakalım. Şimdi bu işte bazen açtığınızda e, şeyi ana kucağını açtığınızda bazen ölümle de karşılaşabiliyorsunuz. Ya bu kaçınılmaz yani. Sonuçta iki yüz elli üç yüz tane hayvana bakıyorsunuz. Ee, içinde zayıf kalan. Ee, buradaki önemli, en önemli hususlardan biri cinsi cinsini ayırdığın zaman güzel üretim yapıyorsun. Mesela astrolobu ayırdın, Saso'yu ayırdın, keli ayırdın. Mesela kel Saso köy kısmını bir besleyebilirsin. Mesela ama cüce koşinle misal veriyorum, e, keli besleyemiyorsun. Çünkü orada bir e, ezilme söz konusu oluyor. Ezilme söz konusu olduğu için de cinsi cinsine beslemek daha faydalı. Cinsi cinsine beslemek de daha hızlı büyüme sağlıyor. Diğer türlü hayvan gelişmiyor. Burada İsveçlerimiz var. Bugün gidecek, Niğde'ye gidecek bunlar da. Bak kolilerimizi hazırlamışız. Şimdi tek tek yemlik, yemliklerini, suluklarını vereceğiz. Şu yukarıda da cüce koşinlerimiz var. Maşallah anca yetiyor, anca yetiyor. Bak suluk muluk anca yetiyor maşallah. Allah'ım esirgesin. Görmüş olduğunuz gibi. Yani kolay değil arkadaşlar. Hani diyorsun ya yemini suyunu ver. Ya ne yapıyorsun ki diyor. Yemini suyunu veriyorsun. Mesela duyuyorum ben. Ya da yoruma yazıyorlar ya da diyorlar ya yemini suyunu veriyorsun. İşte senin iş ne güzel. İşte benim iş. Evet güzel. Benim iş çok güzel ama keyif alıyorum, yalan yok. Yemini suyunu verirken acayip keyif alıyorum. Mesela böyle kıpır kıpır oldular mı acayip keyif alıyorum. Şuradan hafiften havalandırma açacağım. Fanımız var bu arada. Fanımız var. Ee, eskiciden aldım. Eğer siz de eskicileri gezip veya bit pazarını gezip ucuz yollu fan alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ucuz yollu fan alabilirsiniz. Ondan dolayı e, içeride pis havasını çok güzel çekiyor.
Saso'ya bak maşallah. Tavuk. Güzel bir tavuk olur. Bu arada dişi arkadaşlar. Kanat yapısı düz. Bak erkeğe bak gel. Erkeğin kanat yapısına bak. Gördün mü? Şimdi dişinin kanat yapısına bak. Bak dişinin kanat yapısına bak. Erkeğin kanat yapısına bak. Gördün mü? Aradaki farkı anlarsın. Kuyruğa gel. Gördün mü? Yani bir haftalık on günlük oldu mu dişi erkek ayrımı yaparım. Ama yüzde yüz diyemem, yine yanılma payımız olur. Sonuçta biz profesyonel bir cinsiyet ayrımı yapan ekip uzman değiliz. Sadece hayvan beslediğimiz için değerli dostlar, hayvan beslediğimiz için bazı şeylerde görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Mesela şu şekil anlayamam. Ama büyüdüğünde bir haftalık on günlük olduğunda ayırt edebilirim. Yani tahmin edebilirim diyelim. Ayırt edebilirim. yüzde yüz tavuktur, yüzde yüz erkektir diyemem. Ama yani yüzde yirmi beş yanılma payım olur. Özellikle Habeşlerde, cüce koşinlerde yanılma payım çok oluyor. Ama onun dışında şöyle diyeyim. Mesela bu tavuk görüyor musunuz? Mesela bu tavuk. Buranın çoğunluğu tavuk hatta. Bak bu da tavuk. Kanat yapısından belli oluyor bak. Tavuklarda kanat yapısı paralel gelecek. Şöyle paralel gelecek kanat yapısı. Horozlarda şöyle bir horoz var mı? Bakalım. Maşallah burada da hiç horoz göremiyorum. Ha, horozlarda da böyle. Yani uzunluk ve kısalık oluyor. Bak şu horoz mesela. Yani bu yüzde bir milyon horoz çıkar. Bak görüyor musun kanat yapısını? Şimdi bazı arkadaşlar istiyor ki hep diyor tavuk bizim olsun. Horozlar hep e, satıcıda kalsın istiyor. Biz horozlarla okey mi oynayacağız? Batak mı oynayacağız? Ya da askeri eğitim mi vereceğiz? Horozları biz full hepsini dişilerini verirsek horozları biz ne yapacağız? O yüzden full dişi veremiyoruz. Full dişi sadece iki buçuk aylık yarkada verebiliriz. iki buçuk aylık Sussex, paçalı, Plymouth yarkalarda veririz. Aşağı taraf büyük olduğu için ona şöyle bir yemliğe katacağım. Hani çekiyorum günlük, her sabah kalkıp daha kendim atıyorum bir şey yemeden hayvanlara veriyorum. Ne oldu? Hadi gel sen de burada ye.
Şimdi e, bir, iki, üç, dört tane daha yemlik lazım. dört tane yemliğimiz de buradaymış. Şimdi en üst tarafa tası ne yaptık ya? Heh. En üst tarafa vereceğim çünkü orası bayağı kalabalık. Kalabalık gruba. Kalabalık gruba. Allah, yanlış yere atıyorduk lan. Çöp sandım bir an orayı. Kalabalık gruba şöyle verelim. Şimdi buraya bilerek biraz fazla koyduk. Şimdi gönderecek olduklarımızı gönderdiğimiz zaman buradan çekim yapacağız. O tarafa alacağız. Yani burayı bayağı bir rahatlatacağız ve böylece hayvanlar daha e, stressiz ve e, şeysiz geç, yiyecekler. Yani şu şu dört beş kümesim açılıyor. beş kümesim, beş ana kucağım pardon, açılıyor. Açıldıktan sonra rahatlayacaklar. Bu arada ana kucağı satışımız mevcuttur. Dileyen arkadaşlara ana kucağı satışımız mevcuttur. iki bin yedi yüz elli lira. Ana kucaklarının şu anki güncel fiyatları almak isteyen dostlar çıkarsa e, sipariş üzerine yapabilirim. Siparişte yoğunluk olduğu için ön sipariş oluşturun. Yani bir hafta sonrasına hazırlarız. Hazırlayıp ana kucaklarınıza verebiliriz. Ve bir şeyden bahsedeceğim. Civciv büyütmede en önemli hususlardan biri şöyle infilit ampuldür. Şu yukarıda görmüş olduğunuz infilit ampullerdir. İnfilit ampul ne işe yarar? İnfilit ampul hayvanın şöyle ısınmasında yardımcı olur ve sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Aynı zamanda tasarruftur. Diğer sarı ampuller çok sık patlıyor. Çok sık patlıyor. Bunlarda öyle bir sorun yok. Kafan rahat. La ampul patladı derdi yok. Ve ampul patladı derdi olmadığı için de hayvanlar hiçbir zaman üşümüş kalmayacak. Devamlı sıcak kalacak. Aa dur, buradaymış bunun yemliği. Bunun yemliği buradaymış. O yüzden şöyle yapalım.
Şöyle buraya da hemen verelim. Bunlar da bugün gidecek bu arada arkadaşlar. Bugün bunların içinden de gidiyor olacak. Maşallah kocaman oldular. Maşallah Allah'a beslesin. Kocaman oldular. Evet, burası da böyle. Çok şükür bitti. Yem vermediğimiz kalmadı. Saat on bir on bir buçuk gibi geleceğiz. Kutularımızı hazırlayacağız. on iki buçukta nereye gidecek bir bakalım hemen. on iki buçuk kimler var? Ee, Doğu Beyazıt. Doğu Beyazıt nerede? Ee, onun kolisini şimdi hazırlayacağız gerçi. Doğu Beyazıt. Çağlar abimiz. İki parça, dört parçalı, iki sarı demişiz. Onun dışında ne var? Hemen bakalım. Ee, Batman var. Batman'ı yollayacağız. Ee, Batman'la Doğu Beyazıt var. on iki buçukta. Ha, Batman'a ekleme yapmıştık bu arada. Batman'a ekleme yaptık bu arada. Onu da unutmayalım. Adam parasını da attı. Tamam. Doğu Beyazıt, Batman. İyi, güzel. Hemen ayarlarız kutularını, göndeririz. Kuşumuz burada ne yapıyor? Yan niye yattın? Behlül. Bu şekilde dostlar. Bir sonraki yemleme videosunda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazıp bizlere belirtebilirsiniz.